Şimdi başlıyoruz. Solo'ya Diana'mızı aldık. Karşımızda Darius var. Ben Teemo olmasını bekliyordum. Bu yüzden Diana aldım. Darius olduğunu bilsem farklı bir karakter alabilirdim açıkçası ama sıkıntı yok. Bununla da her türlü oynayabiliriz. Şöyle bir Q'yu yesin. Ufaktan dürtersek güzel olur başlangıç aşamasında. Hatalar da yaparsa zaten keserek değerlendiririz diye düşünüyorum. Şimdi ufak ufak vuruyoruz ama manayı da doğru kullanmam lazım. Yoksa sıkıntı oluşturabilir bize mana konusunda. Şimdi o 2 oldu. Ben 2 olamadım hala. Bu yüzden biraz bekleyeceğim açıkçası. Şöyle bir attık skill'i. W açacağım. Şimdi o beni çekerse oynayabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bir aldık burayı. Hayret üzerime oynamadı. Normalde oynamasını bekliyordum açıkçası. Şu an safe kalan o. Şöyle uzaktan da vuruyoruz. Minyonu da kaçırmazsam harika olur tabii ki de. En kötü onu kaçırdım mesela çünkü Q yok. Yeni geldi. Şöyle bir ufaktan dürtelim. Abi çok fazla hasar yedik. Pasifi de doldurdu. Geriye doğru çıkacağım. Güzel. Tam pasifi bittiğinde şey yaptım. Ama geri dönüp oynasa çok mantıklı bir şey yapmış olacaktı. Yapmadı, güzel ama. Şuradan minyon kaçırmayalım. Minyonlar şu anda tamamen bizim lehimize. Fazla önde. Şunların kule altına gelmemesi lazım ama. En azından bir kısmı gelmezse iyi olur. Şöyle bir düz vuruş atayım. Q'ya verdik yine. Biraz minyon kaçıracak o. Base mi attı acaba? Yoksa şurada mı? Sanırım base attı. Ben şuradan gidip yaratığı çıkartacağım. Gerekirse minyon kaçıralım ama yaratığı çıkartırsam iyi olur. Oo, bunu bekliyor muydum? Beklemiyordum açıkçası. Şöyle bir geriye doğru çıkalım. Fazla vurdu. Bir de pasifi doldurursa her türlü keser o. Şöyle bir Q yesin. Şuradan minyonlardan alabileceğimizi alalım. Bir tur bana jungle gelirse süper olur. Gelir mi bilmiyorum ama. Bekleyeceğiz. Şöyle minyonlar da bize doğru olursa iyi olur. Tamam, yaratığı da çıkarttı. Şu anda safe bir şekilde oynayacağım. Kule altı deneyebilir mi? Deneyebilir. Bu arada bir de AP çizmesi almış. Şöyle bir burayı alalım. Alabildiğimizi hızlıca alalım ki sonrasında hızlıca base'imi atayım. Şuradan hızlıca base'imizi atıyoruz. Mana çizmesini alacağım. Şimdi Darius ne yapıyor hiç bilmiyorum. Teemo Pantheon'u kesti. Takım şu anda sıkıntılı bir durumda gibi görüyorum. Mid çoktan iki kere ölmüş Teemo'ya. Teemo benim karşımda olsa bu kadar rahat oynayamaz diye tahmin ediyorum. Tamam. Şöyle bir burayı alalım. Şunu da alalım. Darius'a karşı safe oynamak zorundayım ya. Yapacak bir şey yok şu anda fazla. Bu yüzden safe oynuyoruz. O nereye gitti hiç bilmiyorum bu arada. Rakip kayıp atayım, ne olur ne olmaz.
Tamam. Bir dakika, yıldırımı çaktım. Geriye doğru çıkacağım şu anda. Şöyle bir eri yiyelim. Onda hem sıçra hem de hayalet var bu arada. Şu anda bekleyeceğiz. Bir hata yaparsa süper olur bizim için. Ama yapmıyor şu anda fazla böyle büyük hatalar. Bizimkiler kill aldı, güzel. Fazla da minyon kaçırmadım mı mis gibi devam ederim. Her ne kadar şu anda böyle biraz şey olsa da yavaş gitse de soloda işler sıkıntı yok. Yavaş ama güvenli olması her zaman daha iyi. Kazanmak için oynuyoruz sonuçta. Şöyle bir Q atayım. O minyonu alsaydım süper olurdu. Güzel. Şimdi yaratığı çıkartmayı oynayacak sanırım o. Şöyle bir Q attım. Geri doğru çıktım abi. Şu yaratığı hızlıca eritelim. Boşa gitsin. Şuradan hızlıca bunu alacağım. Sonra direkt kulesini oynamak istiyorum. Sanırım base attı çünkü. Güzel. Kuleden bir iki gold alabilirsem benim karım olur. Şu anda hedefim de o. Derken bu niye bu kadar hızlı geldi? Mecburen sıçraya attım. Beni yoksa keserdi. Hemen base atacağım. Sonra koridora geri döneceğim. Ya da base atmaktan vazgeçtim çünkü sıkıntı oluşturabilir. Keşke Q atmasaydık. Q biraz boş oldu. Şöyle ufaktan dürtelim de o şu anda bayağı şey. Off tank da ilerlediğinden hızlı kesemem onu. Şimdi şuradan objeden görüş almam lazım. Darius burada. Güzel. Rakip girmemiş oraya. Şuradan da alabildiğimi alayım. Rakip bu kadar rahat ejderi alması sıkıntı bu arada. Şimdi gözüm orada. Şöyle bir kere daha vurdum. Sonra oraya doğru döneceğim. Darius gelirse de keseriz diye bekliyorum ama bakalım zaman gösterecek biraz da. Bunu hızlıca alalım. Güzel. Şuradan bir kendi koridoruma döneyim. O yaratığı çıkartıp büyük ihtimalle oynayacaktır. Şunu mide salsa iyi olabilir bu arada Pantheon. Şu o Rengar çok mu kasmış? Yo. Aslında normal kasmış. Güzel. Ace ile de çekemedi. Şu an çok safe ilerliyor ya Darius. Agresif de yapmıyor, hata da yapmıyor. Beni de kitledi. Mecbur koridorda böyle takılıyoruz sadece. Aramızda ufak bir fark var. O da kuleye vurduğu için. Burayı alıp base atmak istiyorum. Luden'in feryadını artık almam lazım bence.
Şöyle bir alalım. Hemen base'imizi, hatta base'e atmayayım. O gelene kadar ben burayı alayım. Sonrasında base'imi atayım. Boş yere minyon kaçırmayalım. O kaçırırsa güzel olur hem. Şöyle aldık. Direkt base'e atıyoruz. Şimdi Luden'in feryadını alalım. Sıradaki item ne olabilir diye bakıyorum da. Vadi Yaranı ile devam etmek istiyorum aslında. Yukarıya Pyke mı gelmiş, yanlış mı gördüm? Sanırım Pyke yukarıda, aynen. Sanırım Darius'a beni kestirmek istiyor. Sıçram gelirse bir şekilde baş ederim diye tahmin ediyorum ama bakalım. Şöyle bir W de attık. Pyke ne yapıyor acaba? Burada filan da değil. Dümenden geldi sanırım ya. Bizimkiler bu arada güzel ilerliyor. Ben de oyuna dahil olduğumda daha iyi olacaktır. Pyke burada bu arada. Şu alt tarafta sanırım. Şöyle bir Q atalım. O yaratığı da çıkartmışlar. Hafiften geriye doğru çıkıyorum. Kuleyi açmaya oynayabilirler mi? Oynayabilirler rahatlıkla. Gayet güzel. Ah be, Q'yu atsam bir ihtimal oynayabilirdim de. Şimdi Pyke'la Darius'a karşı oynuyoruz. Bizimkilerin artık gelmesi lazım bence ama gelmiyorlar inatla. Güzel. Şöyle bir ultimi yapıştıracağım. Süper abi. Onu da bir kere vurabilirsek süper olacak da. Şöyle erik yedim. Bir daha geri döndüm. Kuleyi açalım bari. Darius'u da kestik. Şurayı hızlıca ittir. Şurada hemen base'imi atayım. Umarım kimse gelmez. Ha, tamam. Thresh'miş. Biri dedim tarayıcısını alıp açıp geliyor. Samira şu anda bayağı bir fitliyor. Ona doğru gitsem aslında birebir de kesebilir miyim diye düşünüyorum da hiç belli olmaz Samira'nın hali. Gidiyoruz ama bir ihtimal oynarız diye. Sanırım çıkacak o ama. Thresh de yetişemedi. Şu mid'e oynayalım bari. Geliyorum, attım mid'e doğru. Önce şöyle bir görüş alalım. Güzel. Gayet güzel. Bunu aldık. Şimdi Thresh çek oğlum onu. Ah be. Samira'yı çekseydi oynardık. Şimdi üstü ittireceğim. Şu anda sanırım Darius orada ittirme yapıyor. Aynen. Kule açtı. Acaba salsam mı diye düşünüyorum. Çünkü ölmek istemiyorum. Şöyle dümenden bir Q sallayalım. Her türlü açtı abi. Yaratık varken açar. Mecburen ben de bir şey yapamadım. Base atıyor mu? Atarsa devam edeceğim. Tamam. Ben buradaki farmı alıp base atmak istiyorum şu anda. Şöyle bir alabildiğimizi alalım. Şunu da alalım. Hızlıca vadi yaranı almaya gidiyoruz. Şimdi skor olarak 2-0-1'iz. Sıradaki itemde sanırım ne alabilirim? Parçalanmış kraliçenin tacını da alabilirim. Hatta Zhonya'yı yapıştıracağım ama.
Bir dakika abi. Şöyle bir ultime basayım. Güzel. Ama bizde çok ölü var ya. Şu anda çok ölü olduğu için de oraya oynayabilir miyiz acaba? Yon oynuyor, ben de oynarım. Sıçram olsa daha iyi olurdu ama. Şöyle bir ejderden görüş aldık. Rakip jungle girmeye çalışırsa onu oynarız. Çok güzel hasar verdik ona. Güzel. Şu anda Pantheon direkt ejdere girse her türlü şey yapar. Bir dakika, ben burada oynayacağım. Güzel. Bir dakika. Güzel. Abi o çıkmasa iyiydi ya. Canlara bak. Canları çok az. Ah be, var ya Pyke'a dedim ki gel beni kes. Biraz saçmaydı benim orada devam etmem. Bu arada bizimkiler ejder almayı başardı. Oradaki fight'ı kaybettiler gibi ama sıkıntı yok. Aslında kaybettiler de diyemeyiz. Fena değildi ama Yon bu arada takımdan çok ayrı oynuyor. Abi yapıştır ultini. Thresh'i de öldürtme güzel. Üstün farmını almaya gideceğim ben şimdi. Sıradaki item Ebedi Küre. Ebedi Küre'yi alalım, sonra Zhonya'yı alalım bari. Ama Zhonya alsam daha iyi olabilirdi. Şurayı alalım hızlıca. Şöyle bir Q'yu da salalım. Darius'u birebir de kesebilir miyim? Sanmıyorum. Gelirse biraz hızlıca geri doğru çıkmam lazım. Şöyle alabildiğimizi aldık. Yaratığı çıkartacağım. Sonrasında base'imi atacağım. Şurada hızlıca base'imizi atalım. Şimdi şöyle bir rakibe bakıyorum. Teemo fena değil kasma konusunda ama o da hani güme gider büyük ihtimalle fight'larda. Fight'larda çok fazla bir şey yapacağını düşünmüyorum onun. Şuradan bir gidelim. Kimse yok burada. Alabildiğimizi aldık. Şöyle bir görüş alacağım öncelikle. Teemo niye acaba hiç mayın bırakmamış buralara? Onu da tam olarak anlamış değilim. Alt koridorda bence bir fight kovalayabiliriz. Şöyle bir gidiyorum. Güzel. Seri bir şekilde erittik onu. Pyke W'sunu da abi Pyke'ı oynamak istiyorum şu anda ama yakalayabilir miyiz ki? Şuradan Samira'ya da gidebiliriz aslında. Pantheon gelmeden Baron'a girmemeliyiz. Yon da hala çok ayrı oynuyor. Yine gold olarak kendini düzeltmiş. Başta çok kötüydü. Şurayı alalım. Burayı bir tur daha ittireceğim. Sonra base'imi atacağım. Şöyle alalım burayı. Şöyle hızlı seri bir şekilde aldık. Şu eriyi deyim. Aslında kuleye oynayabiliriz. Thresh'le Caitlyn de burada. Hatta rakipte... Abi bir dakika, kule bana nasıl vuruyor ya?
Geleni keseriz bu arada. Bakayım doğru tahmin mi olacak? Abi öldüm mü? Öldüm. Orayı var ya çok rahat toparlayabilirdik de. Pantheon da olsaydı orada aynen. Ben biraz güme gittim. Her ne kadar ölsek bile takım orada iyi iş çıkardı. En kötü 3 kişi kestiler yani. Şu Zhonya'yı artık almam lazım. Çünkü çok güme gidiyoruz. Aralara giren bir kahraman aldık. Oynamak için biraz şey yapmam lazım açıkçası. Şimdi şunu alalım. Biraz gold lazım bize çünkü. Normalde maviyi de almak istiyorum da. Rengar alsın. Hiç çökmeyelim. Pantheon alsın hatta. Üstün farmını alsak. Şöyle bir alalım. Seri bir şekilde. Şöyle W'yu da fullledik. Şuradan bir görüşümü aldım. Mid'e doğru gideceğim. Geliyorumu da attım. Orada bir fight istiyorum açıkçası. Vay Rengar'a bak sen. Abi bu hız ne? Ben onu nasıl yakalayamadım? Samira sen gel bari. Güzel. Bir dakika benim geriye doğru çıkmam lazım da çıkamadım. Şuradan maviyi ben alacağım. Eriğimi yiyeceğim. Sonrasında üstü ittireceğim. Base'imi atacağım. Pyke falan gelirse Pyke'ı şu canla bile keserim açıkçası. Şöyle bir alalım burayı. Şu eriği yiyip devam etmek istiyorum aslında da. Bizimkiler barona mı girecek? Yok. Hocam ne yapıyorsunuz? Abi 3 kişi birden ne ya? Rengar'la birebir atmak isterdim orada ama. Şimdi rakip çok toplu oynamaya başladı. Bu yüzden mesela önde oynayınca direkt küme gibi gidebiliyoruz. Geliyorum attım. Oradan neden görüş yok hala bilmiyorum. Aa, Caitlyn'e Rengar atladı. Full Rengar fokus abi Caitlyn. Artık Caitlyn'in Zhonya falan yapıştırması lazım bence. Veya gecenin kıyısı tarzında itemleri, koruyucu meleği falan alması lazım ki seri bir şekilde ölmesin. Çok güme gidiyor. Şuradan bir oynayalım. Şöyle bir ulti atacağım. Bir dakika abi. Abi cidden var ya çok yanlış oynuyorum. O da öldü büyük ihtimalle. Umarım ikisi ölmez yoksa maç gidebilir. Rengar sanırım Caitlyn'e atlayacak. Pantheon öldü. O da öldü. 4'te 4 mü attılar acaba? Orada fight'ı başlatan ben oldum ama rakibim bu kadar kalabalık gelmesini beklemediğim için başlattım. Ya metanet var ama bu maçı kaybetmek gerçekten üzücü olabilir. Caitlyn tutar diye bekliyorum da bakalım. Ölme oğlum.
Pyke öldü. Minyon geliyor. 10 saniye var. Abi bitirebilirler. Minyonlar da çıktı. Biraz olsun oyala be. Hadi. Bitti. Maç bitti büyük ihtimalle. Yetişemeyeceğim ben de. Aha, şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Süper. Son anda bitirtmelerine engel olduk var ya. Dedim ben tüm ümitsizliğe kapılmıştım bu arada. Güzel. Şu Blue'yu alacağım. Sonra bizimkilere döneceğim. Üstü tutup. Teemo ittirme yapıyor mu hala acaba? Şöyle bir alalım burayı. Hemen base'imi atacağım. Hatta atmayacağım base'imi. Şu itemi almak istiyorum çünkü. Belki hatadır, bilmiyorum açıkçası. Bu maçta fazla hata yaptım zaten. Şurada hemen base'imi atacağım. Bizimkiler rahatlıkla alır gibime geliyor ya. Hadi. Güzel. Kademe aldık. Rengar'ı da kestik mis gibi abi. Şu anda tek fight oyun biter. Son itemde de Rabadon'un şapkasını alayım. Mid'den bitirelim bari. Şöyle bir Pyke'a doğru gideceğim. Ne yapıyor o? Şöyle bir oynadık. Bunu da keseriz. Gayet güzel. 3'te 3'ümü attım. Şu ana kadar yaptığım hataları biraz olsun telafi ettim var ya. Hem oyunun bitmesine engel olarak hem de şu anda. Bizimkiler de bu esnada baronu aldı. Şuradan ben hızlıca oynayacağım. Şuradan biraz canımı toparlasam iyi olur. Abi Teemo gibi senin ben var ya. Ne yaptı o? Bir dakika. Güzel. Şöyle bir geri doğru çıkacağım. Canları da toparlayalım ki öyle base atayım. Süper abi. Benim canım sıfır. Hemen base atacağım çünkü ölmek istemiyorum. En kötü takımda herkes ölürse ben şey yaparım. Bizimkiler bitirmeye oynuyor ama. Ki bitirdiler. Süper abi. Az kalsın maçı veriyorduk ama bir şekilde sonlara doğru toparladık ya. Mükemmel oldu. İstatistiklere doğru bir geçelim. Baktığımızda MVP Thresh almış. Gayet güzel. Onun haricinde takımda herhangi biri bir şey almamış. Takımda ve oyunda en çok hasar veren ikinci kişiyiz. Teemo'dan sonra vermişiz 32.000 hasar. 9-4-5 oynadık. Güzel ve zevkli bir maçtı. Herkese iyi seyirler.